Biraz ağır oluyor da benle bilezikleri almak ister misiniz? Şöyle buyurun. Ve şimdi hazırsanız tüm haftanın en yüksek puanını alıp yedi altın bilezik kazanan gelini açıklıyorum. Tamı tamına yetmiş üç puanla yedi altın bileziğin sahibi olan gelin Ezgi!
Çok sevindim. Çok sevindim. Beraber mi?
Tuğba!
Gerçekten mi? Kuraya mı kaldık?
Vallahi sesim kaçtı. Kuraya kaldınız.
Aa.
Bitmedi ki. Miyase!
Aa. Üç kişi.
Ha? Size söylüyorum, puanlarınız yan yana dip dibe diyorum salı gününden beri. Üçünüz de bu haftayı yetmiş üç puanla bitirdiniz.
Gerçekten.
Gerçekten. Şimdi size iki tane önerim var. Birincisi şu. Ya bu yedi altın bileziği kurayla belirleyeceğiz kim kazanacak, ya da birer tane dağıtacağız. Kalan dört taneyi de haftaya devredeceğiz. Yani haftaya on bir bilezik olacak. Kızlar, bana odaklanın. Tam otuz saniye süreniz var. otuz saniye içinde bana kararınızı bildirin. Başladı.
Kuraya.
Bence kura.
Yani.
Kura. Net kura.
Birer tane Nursel Hanım çeyrek gibi oluyor. Hayır, bana öyle.
Aldı mı biri alsın.
Kura.
Ezgi'cim.
Bence de kura olsun Nursel Hanım.
Kura.
Sen de mi?
Kura, evet.
Almışken biri tam yararlansın bari, kim olursa.
Aynen.
Çok hızlı karar verildi. Son kararınız kura mı? Tuğba?
Kura.
Miyase?
Kura.
Kura.
Kura. O zaman fanusumu alayım.
Türkan mı belirleyecek şimdi?
Yok vallahi. Kalk bakalım.
Geriye en tarafsız bir kişi var benim gözümde. Türkan'cığım gel bakalım. Kıpkırmızı da giymiş. O güzel pamuk ellerinle, güzel dualarınla, içinden kim geçiyorsa onu aklından geçirerek Kim çıksın istiyorsun?
Vallahi Tuğba da çıkabilir. Ezgi de çıkabilir.
Hayır. No no no, şey yapma.
Yok yok gerçekten diyorum bak hani.
Kim çıksın? Politik olmanı istemiyorum. Kim çıksın?
Beni söyle kız.
Kalbinde kim var?
Diyorum ya ikisi de var şu anda bir şey diyemiyorum.
Nursel Hanım ben yokum sadece onun kalbinde.
Gerçekten diyemiyorum. Ama senin var o yüzden.
Ben yokum.
Git Türkan abla. Hiç sevmediğim bir cevap.
Evet.
Ay şunları da bir takayım bir dakika. Türkan Sultan pamuk elleriyle çektiği bu isimle haftanın kazanan ismini belirlemiş oldu. Şimdi hazırsanız yedi altın bileziği kazanan gelini açıklıyorum. Yedi altın bileziği kazanan gelin açıyorum. Açtım.
Evet. Aa.
Ezgi.
Aa.
Evet.
Çok sevindim. Çok sevindim kızım.
Evet, gel, gel kayınvalidesi gel.
Gel.
Biliyorsun değil mi senin payın çok?
Evet.
He, son zamanlarda huu, seviniyorsun ya.
Evet.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz Nursel Hanım, sağ olun.
Eksi iki almana rağmen nasibinde varmış, sen kazandın.
Evet.
Tak şekerim. Düğünde taktı mı sana bu kadar bilezik?
<laughs> Yok.
Kız!
Telafisini yapıyoruz.
Şimdi bu senin ismin. Şöyle göstere göstere aman kimsenin aklında bir şey olmasın. <laughs> Oturabilirsiniz, alkışlayalım. Çok hak ettiler. Ay bu kimse hiç alamayacakmış zaten.
Benimdir bak, yüzde yüz Tuğba çıkacak.
Ay ne kadar zor açıldı. Ay çok merak ettim. Tuğba.
Ben diyorum ya, inat etti.
Aa resmen açamadım.
Açılmadı, evet.
Bu bak pıt açıldı. Bu çok yakın. Para parayı çekiyor.
Yani.
Bu da Miyase.
Evet.
Bak benimki açılmıyor bile.
Hayırlısı olsun. Ee, Ezgi kazandı. Şans faktörü. Kısmet seninmiş. Şekerim rahat rahat otur izle olan biteni. Türkiye'nin en iddialı gelinleri. Her gün bir çeyrek altın, her hafta yedi altın bilezik kazanmak istemez misiniz?
Bak benim adım altın listede yazıyor. Senin adın sadece bu yaka kartında yazıyor.
Gelinim Mutfakta da yarıştım ve efsane oldum. Siz neden olmayasınız?
Emel'in ismini nereye yazacağız biliyor musunuz? Teneke liste. Buraya bana rakip olmak isteyenleri bekliyorum. Çünkü gelenler benim hayranım oldu.
Şampiyon Yeşim Öksüz sinemalarda. Gelin siz de burada yarışın, bana rakip olun, toplayın altınları eve dönün.
Borçlarınızı ödeyin, yatırımlarınızı yapın.
Gelin hep birlikte yarışalım.